Arkadaşlar bugün size farklı bir şeyden daha bahsedeceğim. Farklı bir şey olacak. Yani farklı bir şeyi bahsedeceğim. Güzel bir şey aynı zamanda. Telefonda gibi, telefondaki gibi bilgisayara nasıl not alınır? Daha sonra da not aldıktan sonra da ekrana not yapıştırılıyor. Göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. İlk başta şuraya tıklayacaksınız her zamanki gibi. Buradan biraz kurcalayacaksınız. Bakacaksınız. Hmm, bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Yapışkan notlar diyor. Bunu buraya taşıyoruz. Attık buraya bunu. Şimdiki şöyle bir şey yapıyoruz. Bunun üstüne tıklayacağız. Veya bunu bulamadınız diyelim. Buraya yapışkan notlar yazabilirsiniz. Şimdi büyüttüm ekranı. Açılıyor. Bekleyin. Önceden yazdığım bir şey bu. Tabi bilgisayarda virüs vardı, onu yazdım. Şimdi buraya bir şey diyelim. Ee, lan ne yaptım lan? <laughs> Ekrana bakmadım ki. Yanlış tuşa dokunmuşum. Saat on üçte, saat on üç dedim bir yani. on üçte ya gideceğim dedik. Tamam diyelim. Bitti. Şunu kapayalım. Bunu buraya yapıştırıyoruz. İstediğimiz bir yere sürüklüyoruz. Şuraya koyalım. Boş bir yere koyabiliriz ama ben dağınık yaptım bilgisayarı. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunu böyle yapıştırdık. Başka, bunda tabi böyle bir şey olduğunu gördüğünüz zaman başka bir yere tıklayın elle. Düzelecektir. Ve rahat bir şekilde notumuzu aldık ve ekrana yapıştırdık masa üstüne. Mesela bir oyun oynuyorsunuz birkaç saatlik. Daha sonra oyundan çıkıyorsunuz. Oyundan sıkıldım derken aa böyle bir şey yazmışım, hemen gideyim. Veya saat geç olsa da yine de gidebilirsiniz. Fark etmiş olursunuz bakkala gitmem gerektiğini görürsünüz. İlle de saat on üçte gerekmiyor. Saati boş verelim. Yine de bir yere gideceksiniz. Önemli. Aa ben bir yere gidecekmişim. Direkt bilgisayarı kapayıp çıkıyorsunuz. Aklınıza da gelmiş oluyor bunun sayesinde. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Tavsiye ederim kullanmanızı. Windows onun kendisinde var zaten. Kendi uygulaması. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.